Evet, Ramazan Yeni maç bakalım sesini. Soruları alalım bakalım. Hocam Sakız çiğnemek orucu bozar. ne saçma soru tabii de bozar. Nereden biliyor? E geçen sene bozuyor da ya dayı bu sene de bozar. Niye bunu soruyor tekrar? O geçen sene bir evet. sus bakalım dinle. Tabii ilk defa soruyor ama bozar. Tüh şansı bak Allah. Niye üzülüyorsun dayı ne bekliyordun ki? Ya bir sus oğlum be. Neyse bakalım. Seneye inşallah deneriz tekrar. Neyi? Hayır evet, sesin aç bakayım bakalım, hadi. E, sorumuz gelsin. Buyurun. Hocam eee sorum şöyle. E, sakız çiğnemek orucu bozar mı? E, tabii bu çok yeni yenilikçi bir soğu. E, daha önce soğulmamıştı. Yanlış bilgi de vermek istemem ama ...bozar. Bunlar ya baba görüyor musun ya? Bu sana da tüylenmiyor. Babaanne senin ağda sakızıyla bile işin olmaz bu saatten sonra. Dişin yok normal sakızını al. Ya bir sus be. Neyse sene inşallah baba bakar. Bir şey sorabilir miyim? Size bu umudu aşılayan şey nedir? Yani nasıl? Bir... Evinde, iş yerinde, sokaklarda, meydanlarda binlerce insan Cevabını bekliyor. Siz buradaki atmosferi tarif etmek mümkün değil ama herkes çıldırmış durumda hadi, hadi, hadi. ve o soru geliyor. Hocam hayırlı Ramazanlar. Sakız çiğnemek orucu bozar mı? Hoca, hoca aldı soruyor. Hoca göğsünde yumuşattı. Gelişine cevapladı mı? Bozmaz. <laughs> kursun, kursun <yüzlülük. gülüyor> durun bir şey diyor durun yani, durun. Bir. Yere atılmış sakızı. Ayağınla çiğnersen bozulmaz. Ağzınla çiğnersen bozulur. <laughs> Vardan döndük ha.